Videolarımı izleyenlerin yüzde doksan üçlük kısmı abone değil. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Hadi videoya geçelim.
Kafes tetiklendi.
Helal. Helal. Kanka buradan attı yanlış görmediysem.
Acıdı mı?
Oğlum adam kaldıracak ha.
Bir düşman kaldı.
Helal lan, iyisin kanka. Tamam iki ve iki olacaksınız git.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Tamam kanka gördüm. Evet senin oradan geliyorlar. Tuzak attığın yer geliyor. Hadi kanka sen değil.
Yakaladım.
Bir düşman kaldı.
Eline sağlık kanka, adamsın.
Saldıranlar kazandı.
Böceği de ezdi.
Cypher eline sağlık.
Gerçek.
Eyvallah.
A'da düşman görüldü.
Çok yazık. Ultim ha... Uy. Hazırlık yapıyorum.
Spike yerleştirildi.
Hazırsanız aralarına dalıyorum. Üçü öldü.
Bir düşman kaldı.
Hemen döneceğim.
Bekle ben muteyi açayım.
Kendini kim sanıyordu öyle üzerime geliyor benim?
Ben direkt döndüm kanka bu sefer.
Oldu. Kafes tetiklendi. Ultim hazır.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Yakaladım. Acıdı mı?
Geçti bu arada. Double girmiş.
Beşte dört.
Bir düşman kaldı.
Anlam, anlamlı
Spike C'de düştü. Bela.
Bak kanka önemli anlardan biri.
Hiçbir şey hissetmedim.
At.
Eyvallah.
Bu şey düşündüm ben. Oğlum B nasıl boşalmış?
Köstebek gömüldü.
Kızlar sakin olun.
Sarsılacak.
Bir düşman kaldı.
Bu da dört.
Kör
Bence orada.
Ay helal.
Nesin lan sen?
Koymadınız be.
Ne dedim? Sakin olun dedim ya.
Hiç fena değil. İş kafada. Ayakta kalan son oyuncu.
Şurada kutuya geçti kanka. Chamber kutuda.
Bir düşman kaldı.
Üç. Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Dört.
Eline sağlık.
Aynen. Aynen. Arada o baktığın yerin arasında.
Bir hediye.
Burada.
Tuzağımı buldular.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Kanka altımızda. Helal oğlum.
Ceketi değiştir.
Reis bomba attı ya.
Hedef indirildi.
Ay bekle bir teke bırak.
Ben de kanka. Ya siktir git ya. Helal.
Drone gidiyor.
Yapma.
A'da birden fazla düşman.
üç var lan rampa.
Tüm füzeler ateşlendi. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Bomba gidiyor.
At lan ace'ini, o da burada.
Bırak sal sal adamı sal.
Amına koyayım vurmadım ya. Vandalım gitti.
Helal sana.
Hepsi sensöre takıldı. Duyarsam yakalarım.
Ayı salayım mı?
Sorun çözüldü. Kaçış yok. Şimdi eğlenme sırası bende.
Bak kaçsana.
Dördüncü yerde.
Git altı vur git.
Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum.
Bir düşman kaldı.
Ah lan bırak.
Sesleri salıyor.
Oyna oyna ses verdik zaten.
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
A'da düştü.
Beni biraz özledim.
Hala tutuyor kanka şurada.
Harika. Çok yazık.
Art.
Üçü öldü.
iki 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 iki. Sakin ol.
Bu noktaya döneceğim.
Oğlum bu trebi nasıl kıramaz?
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Ne yapıyor oğlum ya? Bu ne yapıyor amına? Bu orospu çocuğu nasıl ace attı az önce ya?
Tutuyorsunuz ya.
Spike yerleştirildi.
Hı?
Arkam.
Etti üç. Drone gidiyor.
Bir düşman kaldı.
Sonları geliyor. Tüm füzeler ateşlendi. Dikkat patlayıcı.
Oo. Oğlum çok fena oynadın lan. Oğlum çok iyi oynadın lan.
O P al arkamdan. A P de var altında.
Bela.
Oğlum felaket oynadın ha.
Resmen anılar.
Vuracağım tamam mı? Bekle. Yavaş git ama çok hızlı gidiyor.
Bıçaklandı.
Helal lan. Bekle sola tut. Bana silah bana at silah.
Backside'de O P var, sağ taraftan bakıyor.
Şimdi eğlenme sırası bende. Üç. Dört.
O P jet. Jet O P. Çözemiyor çözemiyor. Yapıştı yapıştı yapıştı.
Görmeyi bileceksin.
Oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Kamera devre dışı.
Bela.
Siz ölürken hiçbir şey hisset.
Görüşürüz. Kuruldu.
Bakıyorum abi.
Acıdı mı? Dostlarımı yok.
Aa, ölüyorsun ölüyorsun.
Ay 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 ay.
Ne yapıyorsun ya Jet?
Sanki Ahmet.
Oğlum ama o vurmasın ya.
Tam son anda vurdum ya. Gel bakalım.
C'ye niye basalım? Şimdi eğlenme sırası bende.
Abi şey sen geliyor.
Deme ya.
Helal.
Hmm.